Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2020 <clears throat> Güz ara sınavını, Arapça bir dersinin ara sınavını çözümleyeceğiz beraber. Birinci sorudan başlıyoruz. Ente bla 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 fetaha fiilini vermiş parantez içinde de. Parantez içindeki fiilin belirtilen zamire göre doğru çekimi aşağıdakilerden hangisidir? Fetahtüm, fetahna, fetahtu, fetahti, fetahte. Bir kere arkadaşlar, eğer biz muhatap bir kişiye dair söyleyeceksek fiili, yani ente, entüma, entüm, enti, entüma, entünne, bunlardan birine söyleyeceksek mutlaka fiilin sonunda T harfinin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla B şıkkını zaten baştan eliyoruz. Eğer fiili yapan kişi bensem fiilin sonuna tü eki, yani dammeli bir T. Yapan kişi erkek ve muhatapsa, yani ikinci kişi eril kişi ise fethalı bir T harfi. Eğer yapan kişi muhataba ise, yani ikinci kişi dişil kişi ise kesralı bir T koyuyoruz. Dolayısıyla fetahtü ben açtım demek, fetahti sen açtın demek fakat bayan için, fetahtüm siz erkekler açtınız demek. Dolayısıyla fetahte diyeceğiz. Tabi bu soru için bu tür soruları yapmak için en uygun şey fiil çekim tablosunu ezberlemektir. Aşağıdakilerden hangisi eril, çoğul, ayrık özne zamirlerinden biridir? Bunlarla ilgili kısa bir videomuz var. Açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan konuyla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir şey söyleyelim. Eril ve çoğul olan zamirler, Arapçada eril ve çoğul olan ayrık zamirler hep cezimli mim harfiyle biterler arkadaşlar. İki tane eril, çoğul zamir vardır. Bunlardan birisi hüm, diğeri ise entümdür. Buraya nahnu'yu dahil etmiyorum çünkü o hem eril hem dişil için kullanılabilir. Onda herhangi bir cinsiyet ayrımı yoktur. Dolayısıyla burada eril çoğul istediği için ben hemen sonunda sakin mim harfi olan zamiri arayacağım. O da bizim C şıkkımızda bulunmaktadır. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Hünne o bayanlar demek. Entünne siz bayanlar demek. Ene ben, ente de sen demek. Demiş olduğumuz gibi sonunda cezimli mim bulunan munfasıl yani ayrık zamirler eril çoğulu gösterir. Aynı zamanda sonunda şeddeli bir nun bulunan ayrık zamirlerde bizlere dişil çoğulları gösterir. Bakın hünne o bayanlar, entünne siz bayanlar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri doğru şekilde tamamlayan ayrık özne zamiri aşağıdakilerden hangisidir? Hemen buradaki kelimelere bakıyoruz. Meryem, Mahmut ve Recep. Görmüş olduğumuz gibi bunların sayısı 2'den fazla, yani 3 ve daha fazlası grubuna, cemi grubuna dahil oluyorlar. Ve bunlar karışık, yani içerisinde dişi de var, erkek de var. Müennes ve müzekker karışık.
Baktığımız zaman A şıkkında hünne demiş. Hünne sadece müennesler için kullanılan bir zamirdir. Dolayısıyla hünneyi eledik. Entüma iki kişiden bahsediyor. Sonu elif ile biten zamirler genellikle iki kişiden bahseder. Dolayısıyla B şıkkında eledik. Bizi burada 3 ve daha fazla kişi istiyor. Entünne siz bayanlar demek. Biraz önce söylemiştik. Sonu şeddeli nun ile biten bayanların çoğulunu gösterir. Ene ben demek. Dolayısıyla bu da tekil bir ifade. Bunu da eliyoruz. Ve bizim doğru şıkkımız nahnu olduğunu görüyoruz. Nahnu hem erkekler hem de dişiler için kullanılan, ortak kullanılan bir zamirdir. Burada üçüncü soruda eğer nahnu değil de hüm diye bir şık olsaydı, yani eril çoğul bir şık olsaydı o da doğru şık olurdu arkadaşlar. Çünkü Arapçada müennes ve müzekkerler, dişiler ve eriller karışık olduğu zaman hepsine ortak olarak müzekker zamirleri de kullanılabilir. Daha önceki senelerde bununla ilgili bir soru vardı. Cevaplarında hüm vardı. İlgilenen arkadaşlar o videolara bakabilirler. Ene bla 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 ene Pakistani. Bu kişinin kendisini tanıtma cümlesi olduğunu görüyoruz. Çünkü ene Pakistaniyün demiş. Ben Pakistanlıyım. Tabi bu sorudan, bu cümleden şunu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu cümleyi kuran kişi müzekker bir kişi, eril bir kişiyi nereden anladık? Çünkü ene Pakistaniyün demiş. Yani sonuna t getirmemiş. Eğer müennes bir kişi olsaydı ene Pakistaniyetün derdi. Buraya bir t koyardı. Ben Pakistanlıyım derken. Buraya t koymadığı için bu cümleyi kuran kimsenin müzekker olduğunu anlıyoruz. Cümlesindeki boşluğu en uygun şekilde tamamlayan isim aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman Dabibetün müennes bir isim, Ahmet müzekker, Ürdüniyün müzekker, Zeynep müennes, Nur müennes bir isim. Şimdi bu cümleyi kuran bir kimsenin eril olduğunu düşünürsek müzekker kelimeleri elememiz lazım. Dabibetün kelimesini eledik. Zeynep ve Nur kelimelerini elersek elimize Ahmet, Ürdüniyün, Ahmet ve Ürdüniyün kalıyor. Şimdi bu cümlede ikisi de müzekker ama anlam olarak Ürdüniyün bu boşluğa olmuyor. Çünkü adam zaten devamında ene Pakistani demiş. Ben Pakistanlıyım demiş. Eğer buraya biz boşluğa Ürdüni kelimesini koyacak olursak cümlede şöyle bir anlam olur. Ben Ürdünlüyüm, ben Pakistanlıyım. Dolayısıyla cümlede bir çelişik ortaya çıkar. Buraya en uygun şık Ahmet şıkkıdır. Ben Ahmet'im, ben Pakistanlıyım şeklinde. Dolayısıyla Ahmet şıkkı doğrudur diyoruz.
Salim fiil tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Bu fiillerin kısımlarıyla ilgili Aksâm-ı Seb'a diye bir videomuz var arkadaşlar. Oradan kısaca bu fiillerin tanımlarına, çeşitlerine bakabilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum. Salim fiilin tanımına bakalım. Faul fiili illetli harf olan mutel fiildir. Bu şıkkı eliyoruz çünkü salim fiil sahih fiiller çatısı altında değerlendirilir. Sahih fiillerde ise kesinlikle illet harfi bulunmaz. Dolayısıyla A şıkkını eledik. Yapısında hemze veya şedde bulunan mutel fiildir. Zaten mutel demek yine illetli demek arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkını da eledik. Yapısında hemze veya şedde bulunan sahih fiildir. Hayır, salim fiilde hemze, şedde ve illet harfi bulunmaması gerekir. Yapısında hemze veya şedde bulunmayan sahih fiildir ki bu doğru şıkkımızdır. Şu şekilde işaretleyelim. Aynül fiili illetli olan mutel fiildir demiş olduğumuz gibi zaten illet olmayacağını söylemiştik. Salim fiil arkadaşlar içerisinde vav, ye, elif gibi illet harfi olmayan veya içerisinde aynı harfin tekrarı olmayan yahut içerisinde hemze olmayan fiillerdir. Entüm cümlesindeki boşluğu tamamlayan en uygun fiil aşağıdakilerden hangisidir? Burada bu zamire uygun bir fiil getirmemiz isteniyor bizden. Entüm, siz demek. Bakıyorum tezhebne, tezhebine, yezhebune, yezhebne, tezhebune. Arkadaşlar erkeklerin çoğul fiillerinde, muzarilerde sonunda, fiilin sonunda vav nun bulunur. Bayanların muzarilerden bahsediyoruz şu anda. Bayanların çoğulunda ise sonunda fethalı bir nun bulunur. Kendisinden öncesi de sükunlu olur. Bakın tezhebne eledik. Yezhebne bunu da eledik. Vav nun bulunur dediğimiz için tezhebine'yi de eledik. Çünkü erillerde, eril çoğullarda vav nun bulunacak muzari fiillerde. Elimize iki tane kaldı. Yezhebune, tezhebune. Eğer başındaki muzariyat harfi y ise üçüncü şahıstan yani onlardan bahsediyordur. Biz burada entüm siz dedik. İkinci şahıstan bahsettik. Dolayısıyla C şıkkı da elenir. Elimize tek bir şık kalıyor. Bu da tezhebune şıkkı. Entüm tezhebune diyeceğiz. Kebura fiili 5. kalıptandır. Kebura fiilinin muzari forma çevrilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bu tabi sizin derslerinizde fiillerin kalıplarıyla ilgili bir bölüm var. Orayı yine incelersiniz. Fırsat bulursak, Allah nasip ederse biz de bununla ilgili kısa bir video çekeceğiz. Rahat bir anlatım olan.
Fakat burada şöyle bir ipucu verebilirim arkadaşlar. Bir fiilin, mazi olan bir fiilin orta harfi dammeli ise, tekrar söylüyorum, mazi olan bir fiilin orta harfi dammeli ise muzarisinde de orta harfi kesinlikle dammeli olur. O zaman kebura fiilinin muzarisi yekburu şeklinde olmalıdır. Baktığımız zaman A şıkkını eledik. Yekbiru olmuş. B şıkkı yekberu olmuş. D şıkkı yükbiru olmuş. Bunu da eledik. E şıkkı yükberu olmuş. Bunu da eledik. Elimize bizim sadece C şıkkı kaldı. Doğru şıkkımız budur. Aşağıda verilen mazi muzari fiil eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Bunlar tamamen ezbere dayalı olan bir şey arkadaşlar. Bu tür şeyleri ezberlerseniz bu tür soruları yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili verebileceğimiz pek bir ipucu yok maalesef. Celese fiilinin muzarisi yeclisu şeklinde gelir. Dolayısıyla yanlıştır. Zehebe fiili yezhebu şeklinde gelir. Dolayısıyla yanlıştır. Hadara fiili yahduru şeklinde gelir. Dolayısıyla yanlıştır. Bakın burada yine verebileceğimiz bir ipucu çıktı. Ne demiştik? Mazide orta harfi dammeli olan fiilin muzaride de orta harfi dammelidir. Bakın hasüne orta harfi dammeli. Yahsünü orta harfi dammeli. O zaman biz bu şıkka doğru diyebiliriz. Yani hasüne yahsünü doğru. Şeribe fiilinin muzarisi de şeribe yeşrabu şeklinde gelir. Aşağıdaki çoğullardan hangisi tarik çoğulunun sözcüğünün çoğuludur? Bunlar da yine cemi teksir, düzensiz çoğul demiş olduğumuz bir konu arkadaşlar. Bunlar da tamamen ezbere bağlı şeyler. Aslında biz isimleri ezberlerken, Arapçada bilmediğimiz isimlerin Türkçesini öğrenirken o kelimelerin çoğullarıyla beraber öğrenmemiz en sağlıklı yoldur. Tarik kelimesinin çoğulu duruk şeklinde gelir. Cevabımız A şıkkıdır. Burada darikune şeklinde bir şey vermiş. Bakın burada C şıkkının hiçbir şekilde olamayacağını anlıyoruz. Çünkü vavnun ile çoğalan kelimeler düzenli çoğuldur. Bize burada cemi teksir olduğunu söylemiş. Darikun kelimesi düzenli bir çoğul olarak gelemeyeceği için, çünkü akıllı bir varlık değildir, bir sıfat değildir. Düzenli çoğul olması için akıllı bir varlık yahut bir sıfat olması gerekir. E şıkkını elemiş oluruz. Yine aynı şekilde çoğul sorduğu için darikan kelimesini de eleriz. Çünkü bunun ikili olduğunu anlıyoruz. Kelimelerin sonuna elif nun gelmesi onların ikili olduğunu gösterir. Onun haricinde bu konu hakkında hiçbir bilginiz yoksa geri kalan şıklardan uygun gördüğünüzü seçmek durumunda kalacaksınız.
Bla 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 eddullabu ilel külliye cümlesinde boş bırakılan yere gelebilecek fiil aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, cümlenin başına bir fiil gelecek. Fiil ile başlayan cümle fiil cümlesi olur. Fiil cümlesinde mutlaka bir fail olmak zorundadır. Devamındaki dullab kelimesine baktığımda merfu olduğunu görüyorum. Demek ki fiilin faili bu. Fiil gelip devamında fail geldiğinde fail istediği kadar çoğul olsun, fiil her zaman tekil gelir. Fiil ile fail arasında tek uyum cinsiyet uyumu olur. Dullab kelimesinin tekili dalip kelimesidir. Yani bu kelime müzekker bir kelime. O zaman ben buraya tekil müzekker bir kelime getireceğim. Baktığımız zaman zehebe tekil müzekker. Zehebu çoğul olarak gelmiş. Zehebu onlar gittiler. Zeheba o ikisi gitti. Bakın bu da ikili olarak gelmiş. Zehebne o bayanlar gittiler. Bu da çoğul. Zehebtüm siz gittiniz. Bu da çoğul. Dolayısıyla B, C, D ve E şıkları elendi. Doğru şıkkımız A şıkkıdır diyoruz. Burada şöyle bir ayrıntıyı söyleyelim arkadaşlar. Fiil başta gelip ettullabu diye faili böyle sonradan geldiğinde fiil her zaman tekil olur dedik. Eğer bu cümleyi ettullabu'yu başa alıp fiili sonra getirecek olsaydık, yani ettullabu bla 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 ilel külliyeti olsaydı, o zaman fiil çoğulluk bakımından, çoğulluk ve tekillik bakımından da dullab kelimesine uyması gerekecekti. Fakat fiil başta geldiğinde devamında faili açık bir şekilde gördüğümüzde fiil cinsiyeti faile uysa bile sayısı her zaman tekil gelir. Bunu unutmayalım. Aşağıdaki düzensiz çoğullardan hangisinin tekil formu dişil değildir? Bu da yine tabi düzensiz çoğulla ilgili olduğundan dolayı bu kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Rasail kelimesi risaletün kelimesinin çoğuludur. Bu yuvarlak T ile biter sonu. Dolayısıyla bu müennes bir kelimedir. Guraf kelimesi <clears throat> gurfetün kelimesinin çoğuludur. Dolayısıyla gurfetün şeklinde yuvarlak T ile biter. Bu da tekili müennestir. Hakaib kelimesi hakibetün kelimesinin çoğuludur. Hakibetün. Bu kelimenin de tekili müennestir duyduğunuz gibi. Mesacid kelimesinin tekili mescid kelimesidir. Mesacid, mescid kelimesidir. Dolayısıyla herhangi bir müenneslik alameti yoktur. Doğru şıkkımız D şıkkıdır. Hadaik kelimesinin tekili de hadikatün kelimesidir. Bahçe anlamına gelir. Baktığımız zaman rasail kelimesinin, guraf kelimesinin, hakaib kelimesinin, hadaik kelimesinin tekillerinin hep müennes olduğunu, D şıkkının ise müzekker olduğunu görüyoruz.
12. cümlemiz ehaztül kitabe cümlesindeki boşluğu tamamlayan en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, boşluktan önce bir harfi cer gelmiş. Harfi cerden sonra gelen kelime mutlaka mecrur olmalı. Mecrur olmalı. Kelimelerin mecrurluk, merfuluk ve mansupluk alametleriyle ilgili kısa bir irab alametleri, isimlerde irab alametleri diye bir videomuz var. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hızlıca oraya bir göz atabilirsiniz. Buraya gelen kelimenin mecrur olması lazım. El muallimine kelimesi çoğul bir kelime. Bakın mecrur olmuş, cer alameti y'dir. Çoğul kelimelerde nundan önceki harf irab alametidir. El muallimatu cemi müennes salim bir kelime. Cemi müennes salimler mecrurluk alameti kesra iledir. Fakat bakın burada damme almış. Demek ki bu kelime mecrur değil arkadaşlar. O zaman eliyorum. Çünkü mecrur olması lazım demiştik. B şıkkını eledik. El muallimetani demiş. İkil bir kelime. İkil kelimelerde de irab alameti nundan önceki harftir. Eğer bu harf elif olursa bu kelime merfu demektir. Y olursa mansup ve mecrur demektir. Burada elif olduğunu görüyoruz. Halbuki bize mecrur bir kelime lazımdı. O zaman biz C şıkkında eliyoruz. El muallimani demiş. Yine ikil bir kelime. Nundan önceki harfin elif olduğunu görüyoruz. Bu elifin merfuluk alameti olduğunu bir önceki şıkta öğrendik. Dolayısıyla bu kelimenin de merfu olduğunu söyleyebiliriz. Merfu değil, bize mecrur bir kelime lazım. Bunu da eledik. El muallimune cemi müzekker salim bir kelime. Cemi müzekker salimler yukarıda söylemiş olduğumuz gibi irabı nundan önceki harf iledir. Eğer bu harf vav olursa merfudur. Y olursa mecrur veya mansup denilir bu kelimeye. Burada vav olduğunu görüyoruz. Bu kelime de merfu. O zaman genel olarak baktığımızda B, C, D ve E şıkkında gelen kelimelerin hepsinin merfu olduğunu görüyoruz. Halbuki bize mecrur bir kelime lazım. Bu kelime de A şıkkında el muallimine kelimesidir. Doğru şıkkımız el mualliminedir. Aşağıdakilerden hangisi içilebilir bir nesnedir? Burada tabii kelimelerin anlamını bilmemiz gerekiyor. Lahmun et demektir. Dolayısıyla bunu eledik. Halibun süt demektir. Kebap kebap demektir. Kebabı da eledik. Decac tavuk demektir. Haleviyat tatlılar, tatlı türleri demektir. Bunu da eledik. Doğru şıkkımız haliptir, süttür. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bir fiil cümlesi içinde fail olabilir? Failler her zaman merfudur arkadaşlar. Dolayısıyla biz aşağıda merfu bir kelime arayacağız. Yine bu tabi irab alametleriyle ilgili. Bakın dabibeyni demiş. Yukarıda söylemiştik. İkil kelimelerin irab alameti nundan önceki harftir. Eğer bu harf elif olursa merfu alametidir. Mansup veya mecrur olursa, y olursa mansup veya mecrurluk alametidir. Burada y olduğunu görüyoruz. Bize merfu bir kelime lazım. Çünkü bize fail olabilir diye sormuş. Dolayısıyla A şıkkını eledik. El müderrisati demiş. Sonu kesreli gelmiş. Cemi müennes salimlerde kesre, mansupluk ve mecrurluk alametidir. Bize merfu bir kelime lazım dedik. Dolayısıyla bunu da eledik.
Et-talibeteyni demiş. İkil bir kelime. İkil kelimelerde sondan önceki harfe bakarız demiştik. Bunun Y olduğunu görüyoruz. Bu mansupluk ve mecrurluk alametidir. Dolayısıyla C şıkkında eledik. Dıflen demiş. Tekil bir kelime. Tekil kelimeler merfu hallerinde sonlarına damme, mansup hallerinde sonlarına fetha, mecrur hallerinde sonlarına kesre alırlar. Burada fetha aldığını görüyoruz. Demek ki bu kelime mansuptur. Bize ise merfu bir kelime lazım. Dolayısıyla D şıkkında eledik. El muallimani kelimesi ikil bir kelimedir. Merfudur. Merfuluk alameti de nundan önceki eliftir. Dolayısıyla doğru şıkkımız E şıkkı olacaktır. Failler her zaman merfudur. Zehebet et-talibatu, kız öğrenciler gittiler, ila bla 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 cümlesindeki boşluğu aşağıdakilerden hangisi en uygun şekilde tamamlar? Bu yan taraftaki 12. soruya benziyor arkadaşlar. Aynı soru kökü diyebiliriz. İkisinde de harfi cer gelmiş ve harfi cerden sonraki boşluğu uygun bir şekilde doldurmamızı istemiş ama 15. soru 12'ye nazaran daha kolay diyebiliriz. Çünkü bütün kelimeler aynı. Fark ettiyseniz sondaki hüm, hünne, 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 ha zamirlerin çıktığımızda büyüt kelimesi kalıyor. Büyüt kelimesi cemi teksir bir kelimedir. Yani düzensiz çoğuldur. Düzensiz çoğullar irabı hareke ile olur arkadaşlar. Merfu hallerinde sonlarına damme, mansup hallerinde sonlarına fetha, mecrur hallerinde sonlarına kesra alırlar. Bakın büyütühüm, tü'nün harekesine bakacağız. En son harekeye değil çünkü hüm zamirdir. Kelimeden ayrı başka bir kelimedir. Burada dammeli gelmiş. Demek ki bu merfu. O zaman A şıkkını eliyorum. Büyütihinne demiş. O zaman olabilir mi? Bakın T harfi kesralı gelmiş iladan sonra. Evet olabilir. O zaman B şıkkı olabilir olarak dursun, şöyle artı işareti yapalım. Büyütehünne demiş. Bakın fethalı gelmiş. Mansup. Eledim. Büyütü hünne demiş. Bakın yine dammeli gelmiş. Eledik. Büyütü ha demiş. Yine burası dammeli gelmiş. Dolayısıyla E şıkkında eledik. Doğru şıkkımız B şıkkıdır diyoruz. Burada şu sondaki zamirler de önemli. Oradan da şaşırtabilir. Burada et-talibat dediği için, yani müennes çoğul kullandığı için onların evine, yani evlerine gittiler demek için beyt kelimesinin sonuna talibat kelimesiyle uyumlu bir zamir bitiştirmemiz gerekiyor. Talibat kelimesi bayanların çoğulu olduğu için, yani üçüncü şahıs dişil çoğul olduğu için üçüncü şahıs dişil çoğul ayrı bir zamir getirmemiz gerekecek ki o da hünne zamiridir. Yani dolayısıyla B şıkkıdır.
Ketebet fis-saffi cümlesinde altı çizili fiilin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür sorularda şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu bir aslında özne bulma sorusudur. Özneyi bulurken şöyle bir yol izliyoruz. Fiilin sonuna herhangi bir zamir bitişmiş mi? Ona bakıyoruz. Ketebet fiilin sonunda herhangi bir zamir göremiyoruz. İlk adımımız bu. Şuradaki t'yi soracak olursanız bu fiilin müennesliğini göstermek amacıyla getirilmiş bir harftir. Dolayısıyla bu zamir değildir. Fiilin sonuna bir zamir bitişmediyse fiilden sonra gelen cümle içerisinde merfu bir isim görebiliyor muyuz ona bakıyoruz. Baktığımız zaman fi bir harf, es-saffi kelimesi de fi'den dolayı mecrur olarak gelmiş bir isim. Dolayısıyla merfu bir kelime göremiyoruz. İkinci adımda da faili bulamadık. O zaman üçüncü adım olarak fail fiilin içinde gizli öznedir diyoruz. Ketebet fiili müennes olduğuna göre içinde gizli olan zamirinde müennes olması gerekir. Dolayısıyla hüve elenir arkadaşlar. Hünne elenir. Nahnu elenir. Çünkü tekil de olacak ketebet. Bunun gizli zamiri hiyedir. Zaten fiil çekim tablosunu bilen bir kimse ketebet fiilinin hiyeye karşılık geldiğini bilmelidir. Cümlesinde boşluğu en uygun şekilde tamamlayan müpteda aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir müpteda haber sorusu. Müptedanın özellikleri nelerdir? Müpteda genellikle marif olur. Müpteda genellikle cümle başında gelir. Müpteda her zaman merfudur. Haber de genellikle nekre olur. Genellikle müptedadan sonra gelir ve her zaman merfudur. Bir de müpteda ile haber arasında bir takım uyum ararız arkadaşlar. Bu da haberin müptedaya cinsiyet ve sayı bakımından uymasıdır. Baktığımız zaman Müslimune kelimesinin biz eril olduğunu, yani müzekker olduğunu ve çoğul olduğunu görüyoruz. O zaman biz müptedayı Müslimune kelimesinden hareketle müptedanın müzekker çoğul bir kelime olduğunu anlıyoruz. Et-talibat kelimesi müennes çoğul. Dolayısıyla eledik. El-veledani kelimesi ikil. Bakın elif nun gelmiş. Elif nun, ye nun ile gelenler ikil kelimelerdir. El-veledani, el-veledeyn şeklinde eledik. El-mühendisine demiş. Çoğul, eril bir kelime. Fakat biraz önce müptedanın özelliklerini sayarken müpteda her zaman merfudur dedik. Bakın bu y ile gelmiş. Y mansupluk ve mecrurluk alametidir. Eğer bu kelimeyi el mühendisine değil de el mühendisüne olarak verseydi doğru bir şık olabilirdi. Fakat doğru değil. Et tabibani demiş, ikil bir kelime. Bunu C şıkkında zaten söylemiştik. Neden ikil olduğunu açıklamıştık. Dolayısıyla er-rical kelimesi racül kelimesinin kırık çoğuludur, düzensiz çoğuludur. Er-rical kelimesi hem eril hem de çoğul bir kelime olduğu için doğrudur diyoruz B şıkkı. <clears throat> El müderrisetani cümlesindeki boşluğu en uygun şekilde tamamlayan haber. Biraz önceki bilgilerimizle hareket edersek ne demiştik? Haber genellikle nekre olur. Haber her zaman merfu olur ve müptedaya sayı ve cinsiyet bakımından uyar. El müderrisetani kelimesinin müennes olduğunu görüyoruz. Şuradaki T'den, burada işaretlemeye çalışayım. Buradaki T harfinden. Bir de biz bu kelimenin ikili olduğunu görüyoruz. Sonuna elif nun almış. O zaman ona göre düşüneceğiz. Davilani dersek müzekker olur arkadaşlar. Bakın T harfi yok. Dolayısıyla eledik. Bize müennes lazım. Müçtehidetün kelimesi müennestir. Fakat tekil olarak gelmiş. Bize ikil bir kelime lazım. Muhlisatani, muhlisatani demiş. Bakın hem müennes hem de ikil bir kelime. Dolayısıyla doğru olur C şıkkı. Cemiletün tekil bir kelime. Bize ikil lazım demiştik. Davileteyni evet ikil bir kelime. Evet müennes bir kelime. Fakat haber her zaman merfu olur dedik. Bu y ile gelmiş gördüğünüz gibi. Y ise mansupluk veya mecrurluk alametidir. Dolayısıyla uygun bir şık değildir. Bunu da eledik. Elimizde sadece muhlisatani kaldı. Aşağıdakilerden hangisi bir yer zarfı değildir? Bu tamamen ezberle alakalı arkadaşlar. Beyne arasında demek bir zarftır. Fevka üzerinde demek bir zarftır. Tahte yine üzerinde altında demek. Bu da bir zarftır. Halfe ardında arkasında demek. Bu da bir zarftır. Ama ala üzerinde anlamını içerisinde barındıran bir harftir arkadaşlar. Zarf değildir. Arapçada bir şeyin zarf olması için başta isim olması gerekir. Halbuki ala bir harftir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber şibih cümledir? Haberin kendi içinde farklı çeşitleri olabilir. Müfret haber, şibih cümle haber, isim cümlesi haber ve fiil cümlesi haber olarak bakalım. Bir kere bizim haber aramamız için cümlemizin fiil değil isim cümlesi olması lazım. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. Bakın fiil ile başlamış. A şıkkını baştan eledik. Diğer cümlelere baktığımızda hepsinin birer isimle başladığını, yani birer isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Şibih cümle dediğimiz şey arkadaşlar harfi cer ve devamındaki isim yahut zarf ve muzafun ileyhi gibi tamlamalardır. Baktığımız zaman ennafidetü müpteda, bunun haberi meftuhatündür. Biz burada ne harfi cer ne de bir zarf göremiyoruz. Bu müfret bir haberdir. Dolayısıyla B şıkkında eledik. Es-seyyaratü araba, bu bizim müptedamız. Şimdi habere bakacağız. Emame önündedir. Bakın bu bir zarf. El beyti bu da zarfın muzafın ileyhi. Evin önündedir. Bakın demiş olduğumuz gibi haber hemen zarf ve muzafın ileyhi ile beraber yani bir şibih cümle olarak geldi. Şibih cümle nedir? Fil beyti, ilel beyti, minel beyti, tahtel beyti, emamel beyti, fevgal beyti gibi tamlamalardır diyebiliriz.
Hemen D şıkkına bakalım. El veledü burada bizim müptedamız el veled ifadesi. Müptedadan sonrasına bakıyoruz. Yeşrabu diye bir fiille başlıyor. Eğer müptedadan sonra hemen bir fiil geliyorsa arkadaşlar o müptedanın haberi fiil cümlesi haberdir. O zaman şibih cümle değildir. Yani D şıkkı da olumsuzdur. Bunu da seçmedik. Et-tiflü, bakın yine bir müpteda. Hemen devamında celese diye bir fiil gelmiş. O zaman bu müptedanın haberi de fiil cümlesi haberdir. Bunu da eledik. Elimize tek şık C şıkkı kaldı. Doğru şıkkımız C şıkkıdır diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalın devam etmesi için, sizlere yardımcı olabilmesi için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, görüş ve önerileriniz için yorumlarda görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Selametle kalınız.